Karanlık inerken ayaklarıma, şimdiden çok uzakta bir zaman dilimindeyim. Sağlı sollu papatya tarlasının ortasından geçen o yolun ufaklığıyım hala. Bilinmez, az önce kime küstüm. Bilinmez, akşama döner miyim geriye, evime? Ama sesler bir sünger gibi çeker göğsümün derdini. Orada kuşlar, orada inekler, orada köpekler ve koyunlar. Ve rüzgar kulaklarımda bir şarkı. Annemin kalbi tekler can yerimde. Karanlık inerken ayaklarıma, şimdiden çok uzakta bir zaman dilimindeyim. Orada oluştu yüzümde yurt salan korkunç gözlemlerim. O sızı da saklı. Uyumadın, öldüremedim. Karanlık inerken ayaklarıma, şimdiden çok uzakta bir zamanın ellerindeyim. Bilmem, geri döner miyim, kim bilir. Oysa kimse yok mu diye bağırdığımda sesim geri yansıdı koca dünyanın yankısında. Ama şu sahip çıktığım gece güzel ve yağmur yok. Yolum yaz kokuyor.